Sevgili izleyiciler, Gazi Köşkü'nden biraz daha aşağı öte yana geçtik. Öyle mi dedik hocam? Öte yan. Doğrudur değil mi?
Doğrudur.
On Gözlü Köprü'nün üzerindeyiz. Arkamızda Dicle ve Dicle'nin hemen bitiminde, daha doğrusu görünüründe Diyarbakır surları. Evet, şu anda gerçekten hakim ve güzel bir noktadayız. Dicle Nehri e, Diyarbakır için ya da dünya için neyi anlam ifade ediyor?
Dicle Nehri için cennetten doğduğu söylenir ve Allah'a giden yol olarak da tarif edilir. O nedenle de biliyorsun bayramdan önceki akşam gelinirdi. Burada insanlar dileklerini yazarlar Dicle Nehri'ne, bu köprüden aşağıya atmak suretiyle o dileklerinin de Yüce Allah'a ulaşacağını ve onun da o dileklerini kabul edecekleri inancındaydı. Zaten Dicle Nehri'nin yanından akmış olduğu bu Hevsel bahçeleri de e, yabancı dilde heaven cennettir. Burada da Hevsel diye geçer. Yani kök itibariyle hevden e, geliyor. E, yabancılar bizim bu Hevsel bahçelerini God Gardens, Tanrı'nın bahçeleri diye tanımlıyorlar. Yani dünya üzerindeki ilk cennet bu Hevsel bahçeleri e, olmuş oluyor. Öylesine bir e, anlamı vardır. Gerek Dicle Nehri'nin gerekse e, Hevsel bahçelerinin. Adem'le Havva'nın da kırk gün bu Dicle Nehri'nde e, suya girdikleri şeklinde e, gene anlatımlar mitolojide e, günümüze yansımaktadır. Ben üzerinde bulunduğumuz köprüyle ilgili bir şeyi bu arada arz etmek istiyorum.
Evet.
Bu köprünün yapılışındaki maliyeti e, Diyarbakır'ın varlıklı insanların e, ortaya koyduğu maddi imkanlarla sağlanmıştır. Bu itibarla da şehirde gençler görevlendirilmiş, herkes bir beye gitmiş, ondan yardım talep etmiştir. Fakat gençlerden bir tanesi bir kapıyı gelir çalmak üzereyken e, içeriden bakar ki e, kibrit çaktığı için gelinine bir kayınpeder e, kızgın bir ifade kullanıyor. Çocuk der ki bir kibrit için bu insan bu kadar kıyamet kopardığına göre herhalde bu köprünün yapımı için hiç para vermez der, kapıyı çalmadan geri döner. Köprünün, köprünün inşasına başlanır. Bu bey e, arkadaşlarına gücenir.
Der ki kardeşim yani benim param haram değildi. Niye gelip benden kimse para istemedi? Derler ki nasıl istemedi? Biz görevlendirmiştik bir genci. Genci çağırırlar. Genç der ki tamam ben o kapıya gittim ama bu amcanın böyle bir davranışını görünce geri döndüm. O zaman o bey der ki yavrum der, ben onu cimriliğimden değil, israftan dolayı o gelinimiz yanı başında ateş vardı. Ona rağmen kalktı kibrit çaktı. Ben o anlamda ona dedim ki niye sen bu kibriti çaktın? O e, açıdan da insanlarımız gayet tasarruflu olmakla cimri olmanın ayrı ayrı şeyler olduğunu büyüklerimiz bize hep bu örnekle anlatırlardı.
Efendim gerçekten şimdi buradan böyle işte Diyarbakır'a baktığımız zaman bu görüntüyü başka nerede bulabiliriz? Öyle bir görüntü.
Hiçbir yerde bulamayız. Hiçbir yerde bulamayız. Yani bu Yüce Allah'ın insanlara bir lütfudur şu anda bulunduğumuz mekan. Ne yazık ki gerçek anlamıyla henüz daha insanlarımıza anlatılmış değildir. Yanı başımızda da öte yandan Kırklar Dağı var. Türklere konu olmuş bir Kırklar Dağımız vardır. Ee, ben bu durumları gördüğüm zaman hep kendimi tutamıyorum. Ha bu diyar şiirimi okuyorum. Dilerseniz onu okuyayım burada. Ha bu diyar, ha bu diyar, ha bu diyar yok mu ha bu diyar? İçime işlemiş benim bu diyar. Bağrımı yarsalar diyar çıkar, damarımı kesseler bakır akar. Diyarbakır dedin mi gözüm dolar, gönlüm coşar. Bu diyarda saygı var, bu diyarda sevgi var. Diyarbakır'ın üzerine nebiler duası var. Kırklar Dağı'nda kırklar, yedi kardeşlerde yediler, Hazreti Süleyman'da nice yiğitler Diyarbakır için canlarını verdiler. Onlar hak eriydiler, hak yolda hakka erdiler. Son nefeslerinde hakka şöyle niyaz ettiler. Sevgi dolu dinimizi, şeker şerbet dilimizi, sana emanet ettik, sıtar et ilimizi. Dinleri iligimize işledi, dilleri dilimizden düşmedi. Diyarbakır elleri düşman eline düşmedi. Kurban olayım Diyarbakır'a, Diyarbakır'ın taşına toprağına, Diyarbakır'a hainlik edenin toprak başına ola.
Ağzınıza sağlık diyoruz. Şimdi burada şiir, siz şiiri seslendirirken e, aklıma gelen bir şey vardır. E, gerçek anlamda hakikaten Diyarbakır'a baktığımız zaman mesela işte Şanlıurfa'nın Kurtuluş Yıl Dönümü var, Samsun'un bilmem birçok yerin, fakat Diyarbakır'ın böyle bir şeyi yoktur. Yani bu acaba e, sürekli de böyle kafamı kurcalar. Bu konuda neler söyleyeceksin?
Şimdi e, bu konuda söyleyebileceğimiz en e, Bizi onurlandıran, gururlandıran, mutlu kılan Efendimizin duasıdır. Efendimizin duası hürmetine bu şehre kesinlikle düşman ayağa girmemiştir ve girmeyecektir de. Hem o duasında Yüce Allah e, bu şehri e, sitar et diye Yüce Allah'a yalvarmış. Öte yandan da Allah'ın rahmeti, bereketi bu şehrin üzerine olsun diye de niyazda bulunmuştur. Zaten o niyazının sonucu için de bakarsın Diyarbakır'da bir hayır, bereket vardır. Bir bolluk, bir nimet içerisindedir insanlar.
Evet, zaten şimdi Diyarbakır'a baktığımız zaman işsizliğin yüzde yetmiş beşlerde olduğu bir il.
Ona rağmen
Fakat ona rağmen he, e, Diyarbakır'daki bulunan vatandaşlar öyle ya da böyle herhangi bir şekilde rızkını bulabiliyorlar.
evet, evet işte zaten bu e, Efendimizin o mübarek sözlerinin Yüce Allah katında nasıl bir değer ve anlam bulduğunun göstergesidir.
Efendim dilerseniz siz çocukluğunuzda muhakkak buralara gelmişsinizdir. Dilerseniz şimdilik bu yaşınızla da böyle biraz aşağıya inelim. Evet, inelim oraya.
İnelim, in, inelim, inelim, inelim.
Efendim şimdi de on köprü, on gözlü köprünün hemen dibine indik. Muhakkak siz e, çocukluğunuzda da buraya gelip çimmişsinizdir.
Evet.
E, bir de muhakkak e, on gözlü köprüyle ilgili geçmişten bugüne kadar bildiğiniz e, bazı e, değerler de vardır. Varsa o konuda söylemek istediğiniz herhangi bir şey varsa dilerseniz onu da anlatın.
Evet. Şimdi tabii e, bizim bir de Diyarbakır'ımızın fortacıları vardı. Forta öyle abartılı olaraktan bir şeyi anlatmak. Yani büyük yalan için biz forta deyimini kullanırdık. E, bir gün iki tane fortacı karşılıklı geçmişler, forta atıyorlar. Biri demiş ki, kardeş demiş, benim babam kazancıydı. Öyle kazanlar yapıyordu ki içerisinde on kişi gezidi, birbirini görmedi. Öbürü demiş ki ya Allah'tan kork, hiç o kadar büyük kazan olur. Ondan sonra o da öbürü de demiş ki madem kardeş seninki öyle, benim babam da bu Dicle'nin kıyısındaki bostanlarda kabak yetiştirirdi. Yetiştirdiği o kabaklardan her biri bu on gözlü köprünün deliklerinden geçmezdi. Arkadaş da demiş ki ya Allah'tan kork demiş, hiç o kadar büyük kabak olur. E demiş peki benim babamın o yetiştirdiği kabaklar olmazsa senin o baban yaptığı kazanlarda kim ne pişirecek? <laughs> Bir de böyle bir on gözlü köprünün e, anısı vardır insanlarımızda.
Evet.
Evet.